Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 2 Aralık gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikte şirket haberlerimize bakacağız, piyasa verilerimize bakacağız ve bütün yatırım araçlarının da teknik görünümlerini yorumlayacağız. Özellikle BIST 100 tarafında oldukça pozitifiz çünkü endeks %2'lik bir yükselişle 11.116 seviyesinden kapandı ve böylece 11.100 direncini de net olarak kırmış oldu. Şimdi bundan sonraki beklentimiz ve arzumuz buranın üzerinde bir müddet tutunabilmesi ki artık bu çok kuvvetli olan 11.100 direnci aynı kuvvetteki bir 11.100 desteğine dönüşebilsin. Bunu haberlerimize baktıktan sonra teknik tarafta yorumlayacağız. Bollinger Bandı'nın sıkışmasına bakacağız. Momentum ve RSI taraflarına da detaylı şekilde bakacağız. Sizler beğeni ve yorum bırakmayı unutmazken ben de ilk haberimle hemen başlıyorum. İlk haberimizde iyi enflasyonla faiz indiriminin 100 baz puanı aşabileceği söylendiği ifade ediliyor. Benim bu konudaki görüşümün de aynı olduğunu zaten geçtiğimiz günlerde de sizlere ifade etmiştim. İyi bir enflasyon verisiyle reel faiz makasını belli bir seviyede tutmak isteyen ekonomi yönetimi o ölçüde bir faiz indirimi yapacaktı. 100 ile 200 baz puan arasında bir faiz indirimi makul gözüküyor. 150 baz puanların olabilme ihtimalinde çok kuvvetli olduğunu düşünüyoruz. Bence 100 baz puan, 150 ya da 200 baz puan arasında aşırı bir fark da yok. Önemli olan enflasyonu düşürürken faiz indirimlerine devam edebiliyor muyuz? Bunu 100 baz puanla da yapsak çok bir şey değişmez. 200 ile yapsak da çok bir şey değişmez. Hatta bence 200, 250, 300 baz puanlık bir faiz indirimi keşke olsa dememeliyiz. Çünkü 300 baz puanlık bir faiz indirimi evet endekse hemen hızlıca bir pozitif etki verir. BIST 100 hızla yukarı doğru hareket eder ama sonrasında tekrar enflasyonun oluşması, kurum patlaması sarmalıyla birlikte aynı noktaya geri döneriz. Örneğin bir faiz dönemini pas geçmek zorunda kalırız. O zaman kazandığımızı öbür gün geri vermiş olacağız. O yüzden burada istikrardan, düzenden kopmadan enflasyonun düştüğü oranda faiz indirimiyle hareket etmek çok daha akıllı ve uzun vadede sürdürülebilir olacaktır. Bir diğer haberimizde hemen Bank of America'nın alım satımlarına geçeceğiz. Bank of America'nın alım satımlarında 1 Aralık'ta rekor alımı Ereğli Demirçelik'te görüyoruz. Burayı Yapı Kredi, Astor, Tüpraş ve Pegasus takip ediyor. BOFA'nın rekor satışını ise Peker Gayrimenkul'de görüyoruz. Burayı Destek Finans Factoring, İş Bankası, Tera Yatırım ve Ford Otomotiv takip ediyor diyebiliriz. Borsada para giriş çıkışı olan şirketlere baktığımızda en yüksek para girişinin 138 milyonla Astor'da olduğunu görüyoruz. Burayı Aselsan, Pegasus, Yapı Kredi Bankası, Halkbank, Koç Holding, Tüpraş ve Turkcell takip ediyor. Para çıkışının rekor seviyede olduğu şirketse Ereğli 349 milyonla. Burayı 224 milyonla Peker Gayrimenkul takip ediyor. Akabinde liste İş Bankası, Halkbank, Türk Altın İşletmeleri, Kontrolmatik, Şişe ve Pasifik olarak devam ediyor diyebiliriz. Borsada en çok pay geri alımı yapan şirketlere baktığımızda Burada Enerya, Ande, Mavi, Netol, Megmt, Eskar, Hareket, Gıpta, Sarkuysan ve Akfen'i gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Listeyi ve miktarları yine Twitter tarafından size aktarıyor olacağız. Bir diğer haberimizde bankacılık sektörünün net karının Ekim'de 82 milyar TL olduğunu görüyoruz. Bankacılık sektörünün net karı Ekim'de yüzde yıllık olarak baktığımızda 48'lik bir artışla 82 milyar lira oldu. Fakat Eylül ayına baktığımızda net karın Eylül'de 106 milyar TL olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Tabii ki burada yıllık bazdaki kıyaslamalar daha doğru olacaktır. Bu bağlamda Ekim'de yıllık %48.4'lük bir artış olduğunu da görmeliyiz. Daha iyi performanslar, daha iyi büyümeleri getirecektir. Detaylarına baktığımızda takipteki alacakların toplam nakdi kredilere oranın %2.39 olduğunu, Ekim 2024'te bu oranın %1.77 olduğunu da görebiliyoruz. Yani aslında tırnak içerisinde batık kredi dediğimiz kredilerin önümüzdeki dönemde artabileceğini bir miktar görebiliyoruz. Neden? Çünkü yüksek faiz döneminin çıktılarını görmeye başladığımızda yüksek faiz dönemindeki krediler tabii ki daha az ödenme eğiliminde oluyor. Batık krediye dönüyor. Bir diğer haberimizde İstanbul'da enflasyonun Kasım'da %1.19 olduğunu görüyoruz. Bence burası oldukça kritik. Çünkü enflasyona Kasım'da baktığımızda %1.19, yıllıkta da %38.28 olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Tabii ki bu İTO'nun İstanbul fiyat endeksi. Tamamen Türkiye genelindeki enflasyon verisini gördüğümüzde üzerine daha net argümanlarla yorum yapabileceğiz. Biraz daha böyle 37-38 bandına doğru düşerse bir 100 baz puanlık faiz indiriminin daha net olacağını ifade edebiliriz. Aynı zamanda geçtiğimiz hafta Mehmet Şimşek'in yaptığı yorumlarda, Merkez Bankası Başkanı'nın da yaptığı yorumlarda enflasyonun daha fazla ana kalemlerinin gıda ve kira olduğunu görmüştük. Bu noktadaki gelen bir veride de Kasım 2025'te gıda fiyatlarının yavaşladığını ve aylık artışın %1.14 olduğunu görüyoruz. Yani İstanbul enflasyonunun da altında bir gıda fiyatı artışı var. Gıda fiyatı geçtiğimiz açıklamalara baktığımızda enflasyonun en önemli kalemlerinden bir tanesi ise bugün daha düşük bir enflasyon görüyorsak o zaman gıda tarafından bahsediyorum. Enflasyonda reel anlamda da bir gerileme olduğunu, yavaşlama olduğunu ifade edebiliriz. Gelelim bir diğer haberimize. Türkiye'nin 3. çeyrekteki büyüme oranına. Türkiye 3. çeyrekte %3,7'lik bir büyüme gerçekleştirdi. TÜİK tarafından açıklanan verilere göre gayri safi yurt içi hasıla Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarında 3 aylık dönemde bir önceki 3 aylık döneme göre %1,1 büyüdü. Yıllık büyüme ise %3,7 oldu. Bu bağlamda baktığımızda Bloomberg HT anketine katılan ekonomistlerin beklentisi yılın 3. çeyreğinde yıllık büyümenin %4,2 olması yönündeydi. Yani burada aylık bazda bir iyi gidişat, yıllık bazda da beklenti altı bir gidişat gözükebiliyor. Ama şunu söyleyebiliriz ki ya burada %3,7'lerin özellikle de yüksek faiz dönemi altında olduğunuz, fiyat istikrarını öncelediğiniz bir dönemde gayet tatmin edici olduğunu kesinlikle söyleyebiliriz.
Keza Bakan Mehmet Şimşek'in de büyüme yorumunu şu şekilde görüyoruz. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, büyüme verileriyle ilgili olarak fiyat istikrarını merkeze alan, sürdürülebilir yüksek büyüme ve kalıcı refah artışını hedefleyen programımızı kararlılıkla uyguluyoruz ifadelerini kullandı. Burada altını belki çizmemiz gereken nokta, fiyat istikrarını merkeze alan bir programda %3.7 büyümek aslında tatmin edicidir demeye kastettiğini bir niyet okumasıyla anlayabiliyoruz. Bir diğer haberimizde ABD'den Türkiye'ye güçlü yatırımlar gelebileceği açıklandığını görüyoruz. AmCham Başkanı Emre Kanter, Türkiye'nin tarifeler ile ABD'nin birinci büyük pazarı olabileceğini dile getirdiğini ifade ediyor. Burada belki önemli nokta önümüzdeki günlerde bu ilişkilerin daha da güçlenmesi, tekrar gündeme gelmesi ve rasyonel elle tutulabilir makamlardan elle tutulabilir açıklamalar geldiğinde burayı tekrar gündeme alabiliriz. Bu bağlamda da ABD tarafıyla ilişkileri kuvvetli olan şirketlerimizi de BIST 100 tarafında tekrar değerlendirebiliriz. Son haberimizde Ford Otomotiv'in Romanya fabrikasının ciro anlamında büyük katkı sağladığını söylediğini görüyoruz ki bu da oldukça önemli. Özyurt, Romanya'da ürettikleri Puma modelinin şirketin Avrupa'daki satışlarının %35-%37'sine denk geldiğini söylüyor. Bu da özellikle ciroya muazzam bir katkı sağlamış ve Ford Otomotiv'i büyük ölçüde ayakta tutmuştur diyebiliyoruz. Önemli noktalardan bir tanesi. Gelelim endekslerimizin tarafına ve teknik görünüme. Bugünkü yükseliş BIST 100'de %2 bandındaydı ve 11.100 direnci kırıldı. Bir kere kesinlikle Bollinger Bandı'nın üst kanalının 11.155 seviyesini gösterdiğini ifade edebiliriz. Ama bu bandın bu hacimle birlikte biraz kırılması, yani bu momentumla birlikte biraz kırılmasıyla 11.250'ler bandını hareket edebilmemiz oldukça olası gözüküyor. Bununla birlikte stokastik RSI, göreceli güç endeksi gayet iyi seviyelerde. SMI biraz şişmiş durumda, momentum iyi hareket ediyor. Demek ki benim burada iki tane korkum var aslında. Bir, kesinlikle Bollinger Bandı'nın üst kanalı. Buraları bir miktar teyit edeceğiz, geçeceğiz de ama sonra düzeltmeler olabilir. Problem değil. 11.100'ün altına inmediğimiz sürece 11.200'lerden 250'lerden düzeltmelerde bir problem yok. Asıl buradaki korkumuz stokastik ve SMI tepe seviyelerden sinyaller veriyor. Yani stokastiğe baktığımızda 87, SMI'ye baktığımızda da hemen hemen tam söylememiz gerekirse 61 bandına gittiğini görebiliyoruz. Bunlar satış oluşturabilecek indikatörler. Fakat bunlar da yine tatmin edilebilir diyoruz. Ufak düzeltmelerle iyi seviyelere geri çekildiğini daha önce çok kez de görmüştük. Buradaki problem endeksin %2 yükselmesine rağmen hala averaj hacimin üzerine çıkamamış olması. Yani averaj hacime baktığımızda 6,5 milyar seviyesini görüyoruz. Bugün oluşan hacim 5,2 milyardı. Bugün %2 yükselmesine rağmen 5,2 milyarlık bir yükseliş varsa burada belli başlı tereddütlerimiz oluyor. Şu an beklentimiz ve temennimiz inşallah 11.100'ün üzerinde kalıcı kapanışları sağlamak ve 11.100'ü kaliteli bir destek haline getirmek diyebiliriz.
Bankacılık tarafına baktığımızda yükseliş %3.37 idi. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda bankacılığın çok daha ön planda olduğunu söylemiştik ve yabancı yatırımcı ile birlikte orta ölçekli bir rally gelirse bu rallide yatırımcının daha fazla, tahtacının ve yatırımcının daha fazla büyük şirketlerde pozisyonlanacağını, çünkü küçük şirketlerden böyle endeksin rally dönemlerinde iyi paralar kazanılmadığını da ifade etmiştik. Bu noktada BISTBank da bizim için iyi bir gösterge oluyor diyebiliriz. Sanayi tarafına baktığımızda yükseliş %1.87 oldu ve bununla birlikte dipten stokastik RSI al, dipten RSI al, dipten SMI al sinyallerini gördük. Bollinger Bandı'nın orta kanalına gittiğimizde henüz orta kanal söz konusu değil, %0.7'lik bir yükseliş var. Üst kanala gittiğimizde %4.5'un üzerinde bir yükselişin söz konusu olacağını ifade etmemiz gerekiyor. Yani borsa için genel yapının pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Enflasyon, büyüme tarafı, faiz indirimleri pozitif. Yabancı girişleriyle birlikte işler daha da hızlanacaktır. Biraz teknikte de rahatlamaları gördükten sonra 12.500-13.000 hedeflerin açıldığını birlikte izleyeceğiz. Altın tarafına baktığımızda 4236 ons seviyesindeyiz. Hacimli bir yükselişin söz konusu olduğunu, averaj hacmi geçtiğini ifade edebiliriz. İndikatörler genel anlamda pozitif. Bollinger Bandı'nın üst kanalını biraz delmesiyle birlikte önümüzdeki günlerde 4300 onslara gideceğini düşünüyorum. Burada 3900'den aldıklarımız için yarı yarıya bir kar satışı dahi akıllıca olacaktır diyebilirim. S&P 500 tarafına döndüğümüzde baktığımızda aslında seviyenin bugün 6825'lerde olduğunu görüyoruz. Hafif bir sat sinyali oluşmaya yakın gözüküyor mu derseniz evet. Bir kere şu ekrana çok iyi bakmanızı rica ediyorum sizden. Bakın hacimler gerçekten çok ciddi anlamda 24 Kasım'dan beri düşüyor. 4.1 milyar olan hacim 3.1'e, buradan 2.6'ya, buradan 1.4'e ve buradan 800 milyona kadar düşüyor. Yani hacimde bir geri çekilme var ve tepeden hem stokastikten hem de SMI'den bir sat sinyali gelebilme ihtimali de kuvvetlidir diyebiliriz. Burada belki aşağıda 6550'lerden aldıklarınızın bir kademe kar satışını yapıp tekrar aşağıdan 6600-6500'lerden alım için pozisyonlanabilirsiniz. Bitcoin tarafına döndüğümüzde rekor bir satış var. %6.4'lük bir satışla 84 bin dolar seviyesi Bitcoin'de gözüküyor. Bu çok ciddi. Bence aşağıdan şöyle özellikle yakalayabilirseniz 83-81, 84 bin dolarlar bandından pozitif bir şekilde pozisyonlanmanız sağlıklı olacaktır diyebilirim. Çünkü önümüzdeki dönemde tekrar 105 bin dolar seviyelerini bize göstereceğini düşünüyorum. Bunun da altını çizmekte fayda var ama Bitcoin gördüğümüz gibi çok volatil, çok riskli. O yüzden portföylerimizin %10'unu 15'ini geçmesin. Her zaman temkinli olmakta fayda vardır diyebiliriz. Bununla birlikte 2 Aralık gündem videomuzun sonuna geldik. Şimdi günlük trade hisselerimize geçiş sağlayacağız. Bunlardan faydalanmak isterseniz katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirebilirsiniz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.